Videoyu durdur.
Büyük böcek olsa kapmıştı.
O e, bir vektör mücadelesine girmesi için biz bu uygulamayı yapamıyoruz. Ama Park ve Bahçeler Müdürlüğü ile görüşürseniz belki size yardımcı olabilirler.
Alo.
Biz odağını kaçırdık hayvan.
Sen değerlendir.
Tamam ya da e,
Dalgalanmayı yapıyorsa bekle bekle.
Saldıracak saldıracak. 1, 2, 3.
Bak, elini atacak bekle bekle.
Kuruyor kendini.
Hı hı. Bak bu şey saldırı harekatı. Hadi. Biraz yürü git ha.
Süleyman o eki
Karnı tok galiba bunu ya. Sineğe karşı pek şey.
Belki büyük bir şey yemiş olabilir ha.
Karnı şişkin çünkü.
O gebe gebe. Dişler iri oluyor böyle.
Hı hı.
Erkekler küçük oluyor.
Gebe değil mi? Yani yememesi de ilginç.
Bence de toptan bu.
biz teşekkür ederiz.
Bıraktı sıkıştırma. Çünkü
<laughs> Onu yiyecekler.
Bırak gitsin ya.
neyse bırakalım. Hepsini bırakalım.
Yemedi ya, yemiyor ya.
Tok da olabilir.
Hah yakaladım. Ha şimdi yemeye başladı mı?
Gel otur burada çek.
Yani.
Yani zorla biz besledik. Biraz karnı tok gibi. Şişkin, hamile, gebe de olabilir.
Gebe.
Hı hı.
Ben de çekebilir miyim şimdi?
Vallahi yedi bitirdi. Sana.
Dur bir.
Vay senin gibi kameranın.
Bir dakika konuşmayın arkadaşlar. Dişi peygamber devesi gebe. Sinekle besleniyor. Dişi peygamber devesi gebe. Sinekle besleniyor.
Ha, yedi bitirdi.
Bir şey kalmadı. Afiyet olsun.
Ula hepsini yedi lan.
Osuruyormuş. <laughs> Heh, o ayağı da aldı ağzındaki.
Bak o parçayı da yiyor. Hı.
Hadi bakalım. Yoluna devam.
Uçabiliyor biliyorsun.